Aşağıda verilen polinomlardan hangisi x eksi 3 ile tam bölünemez diyor ilk sorumuz. Arkadaşlar polinomlar test 5'teyiz. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi burada arkadaşlar içinde x eksi 3 çarpanı geçenler tam bölünür, geçmeyenler tam bölünmez. Veya x yerine 3 koyduğunuzda 0 yapıyorsa tam bölünür, yapmıyorsa tam bölünmez. 3 verdiğinizde 9 eksi 9 0, 9 3 daha 12 eksi 12 0, 27 3 yazıyorum. 9 18 eksi 9 27 0, 3 eksi 1 2, 2 üzeri 4 16, 16 eksi 16 0, 3 yazıyorum. 27 eksi 27 0 artı 3 3. Bu 3 kalanını verdiği için tam bölünmez. P küp x polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 8'dir. Bu demek istiyor ki arkadaşlar şuraya p küp diyelim. P küp 1. Bakın bunu 0 eşitledik, x eşittir 1. Neye eşitmiş arkadaşlar? 8'e. Bu durumda P1 nedir arkadaşlar? 2'dir. Bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulmak için x gördüğümüz yere 2 yazmamız gerekir. 4 çarpı P1. P1 de 2 olduğundan dolayı cevabımız 8 çıkar. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 2. Yani x eksi 1'i 0 eşitlediniz. X yerine 1'i koydunuz. P1 eşittir 2. Qx eksi 2 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan. Arkadaşlar bunu 0 eşitlediniz ve x'i 3 buldunuz. 3'ü direkt burada yazacaksınız. Burayı Q3 yapmaya çalışmayacaksınız. X yerine 3 yazacaksınız. Yani Q1'de 4'müş. Buna göre m kaçtır diyor. Ben x yerine 1 yazarsam bu iki bilgiyi de tam kullanabilirim. X yerine 1 yazıyorum. Q1, P1, 1 yazarsam m eksi 1. Burası 2 oldu. M'in de 3 olduğunu gördük. Px eşittir 2x eksi 3 olduğuna göre Pm eksi 1 artı Pm artı 1 14 denklemini sağlayan m değeri kaç? X yerine m eksi 1 yaz diyor. 2m eksi 1 eksi 3. Bu ne demek? X yerine m artı 1 yaz. 2m, 2m, 4m gelir. Eksi 2, eksi 3, artı 2, eksi 3 eşittir 14. Arkadaşlar buradan şu eksi 2 ile artı 2 gider. Eksi 6 artı 6 olarak geçer. 4m eşittir 20, m eşittir 5 olur. P2 3, P3 5 olduğuna göre Px polinomunun x eksi 2 çarpı x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? Arkadaşlar bir polinom x eksi 2 çarpı x eksi 3 ile bölünmüş. Bölümü bilmiyorum. Bx Bakın bölen ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre kalan da bölenden küçük olacağı için kalan maksimum birinci dereceden bir denklem olur. Yani ax artı b olur. P2 3 ise x yerine 2 yazdığımızda sayın arkadaşlarım 2 eksi 2 burası 0 oldu. Demek ki şu bölmeye kadar çarpma 0. 2a artı b'ye eşit oldu. P2 kaçmış sayın arkadaşlarım? 3. P3 5'tir diyor. P3'e bir bakalım. Yine 3 yazdığımızda şurası 0 oldu. Şurası 3a artı b oldu. Bu da arkadaşlar 5'miş. Şimdi biz üstteki ifadeyi eksi 1 ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. Eksi b artı b gitti. Eksi 2a artı 3a a oldu. Eksi 3 artı 5 2 oldu. A'yı 2 olarak bulduk. A yerine 2 koyarsak 2 kere 2 4. B de eksi 1 olur. Bizim kalanımız ax artı b olduğu için 2x eksi 1 olacaktır. Arkadaşlar px artı 4'ü vermiş, qx artı 2'yi vermiş. Px artı 2 eşittir qx artı 2 olduğuna göre a kaçtır diyor. Arkadaşlar normalde bizim burada px artı 2'yi bulmak için x yerine x eksi 2 yazmamız lazım. Bunu da qx'e qx artı 2'ye eşitlememiz lazım. Ama ben farklı bir şey yapacağım. X yerine burada 0 yazacağım. P2 ile Q2 birbirine eşitmiş. Burada da x yerine 0 yazarsam, burada da yazarsam Q2'nin ne olduğunu görüyoruz. 4. Peki burada da P2 yapabilmek için x yerine ne yazmam gerekir? Eksi 2. Eksi 2 yazarsam eksi 2'nin karesi 4. Eksi 8 artı a. Bu P2. Bu P2 değeri Q2 değerine yani 4'e eşit olacakmış. Şurası eksi 4. A'nın da kaç olması gerekir? 8. Px polinomunun derecesi 2 ise px kare artı 3 polinomunun derecesi 4'tür. Px polinomunun derecesi 2 ise arkadaşlar px eşittir mesela x kareli bir ifade. Biz burada x kare artı 3 yazarsak ve karesini alırsak x üzeri 4 olur mu? Olur. Px küp polinomunun p2x polinomundan elde edilen bölümün derecesi 2 midir? Arkadaşlar bu px küp polinomu diyor. P2x polinomuna bölünecek. Şimdi px'in x üzeri 6 olduğunu düşünelim. Px küp ne olur arkadaşlar? X üzeri 18. Peki p2x ne olur? 2 üzeri 6, x üzeri 6. Şimdi bölüm polinomu hangi dereceden oldu? 12. dereceden. Bu doğru olmaz. P2x artı 3'ün derecesi 4 ise px'in derecesi 2'dir. Arkadaşlar p2x artı 3 Dördüncü dereceden bir denklem diyor. Yani x üzeri 4'lü bir denklem. Px'i bulmak için sizin burada x eksi 3 bölü 2 yazmanız gerekir. Bu arkadaşlar üzeri yine 4 olur. Dolayısıyla derecesi 2 olmaz. Bu da dolayısıyla yanlış. 8. sorumuza geldik. 8. sorumuzdayız arkadaşlarım. Px eşittir x çarpı x eksi 8 polinom veriliyor. Px kare artı 3x artı 16 polinomunun çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi x yerine x kare artı 3x yazalım sayın arkadaşlarım. Artı 16 oldu. Buraya tam sığmadı ama x yerine x kare artı 3x koyduk. Burada da yazdık. Şimdi ben şuraya a dersem bu a eksi 8. Bu a, a eksi 4, eksi 4 şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Yani a eksi 4'ün karesidir. Biz hangi ifadeye a demiştik? X kare artı 3x'e. X kare artı 3x'e a yerine yazalım. Ve bunun karesi diyor. X, x. O zaman x artı 4 ve x eksi 1 var sayın arkadaşlarım. X artı 4. Bakın x eksi 1 istersem eksi 1 çarpı 1 eksi x diye de yazabilirim. Dolayısıyla 1 eksi x de bu denklemin köklerinden biridir. X kare artı 2 çarpı px eksi 1 eşittir m eksi 3x üzeri 5 ifadesi verildiğine göre px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani bize neyi soruyor? P3'ü sormakta. Ben m'i bulabilmek için x kare gördüğüm her yere eksi 2 yazıyorum. Böylece sol taraf 0 oldu. Bakın x kare yerine eksi 2 yazarsam. X üzeri 5 nedir? Şunu şuraya alalım. X karenin karesi çarpı x. X kare yerine eksi 2 yazdığımızda şurası 4 oldu. 4m eksi 12x. Bu x karenin karesi, x kare eksi 2 idi, karesi 4. Eksi m eksi 1. Ve bu ifadenin 0 olması için şurası da 3 eksi m oldu arkadaşlar. 3 eksi m oldu. M'e 3 vermemiz gerekir. Bakın ikisi de sıfırlanır. Artık m'in 3 olduğunu biliyoruz. X kare artı 2 px eksi 1. M'e 3 verirsek bu gitti. Burası da x üzeri 4 eksi 4 oldu. Bize P3'ü soruyordu. P3 olması için x gördüğümüz yere 4 koymamız lazım. 4'ün karesi 16, 18. P3. Bu da arkadaşlar biz x'e ne yazıyorduk? 4 yazıyorduk. 4 üzeri 4 256. 4 çıkarsak 252. 252'yi 18'e bölelim.
Evet, cevabımız 14 olacak. İkinci dereceden bir px polinomu x eksi 1 ile bölümünden kalan ile x artı 2 ile bölümünden kalanlar birbirine eşittir. O zaman x eksi 1 ve x artı 2 ile bölümünden kalanlar birbirine eşitse biz buna da k diyelim. Sabit terimi, buraya da px diyelim, baş katsayısının iki katıdır. P0 eşittir 2a diyor. Sabit terim P0 ile bulunurdu. Baş katsayısının iki katıymış. P0'ı bir yerine koyalım. X'e 0 yazarsak eksi 2a artı k 2a eşittir. K buradan 4a'ya eşittir. K'yı da bulmuş olduk 4a. Şimdi P4 bölü P2. X yerine 4 yazarsak 4 eksi 1 3, 4 2 daha 6 artı 4a. Yani 18a 4a daha 22a bölü. X yerine 2 yazarsak a çarpı 1 çarpı 4 artı k. Dolayısıyla 4, pardon, k da 4a'ydı. 4 artı 4a bu da 8a olur. Sadeleştirdiğimizde 11 bölü 4 buluruz. Polinomuna tam bölünmektedir. A artı B toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın ben ne yapacağım? X kare artı x artı 1'i sıfıra eşitleyeceğim. Daha sonra her iki tarafını bunun x eksi 1 ile çarpacağım. Böylece eşitlik bozulmayacak. Ama bu ifade ne olacak? X küp eksi 1'in açılımı olacak. Böylece x küp de neye eşit olacak? 1'e. Şimdi bu ifadeyi x küp çarpı x kare, x küp çarpı x artı ax artı b diye parçalayacağım. X küp gördüğüm her yere 1 yazacağım. X kare artı x artı ax artı b. Şimdi bu ifade x kare artı x artı 1'e tam bölünüyormuş. Bölelim. Biraz dereceyi küçültmüş olduk. Bir kere verelim. Çıkarırsak şunlar gider. Ax artı b eksi 1 kalır. Ve kalan bu oldu. Bu da 0 eşitmiş. A 0, o zaman b de 1. Toplamları ne olur sayın arkadaşlarım? 1 olur. Px bir polinom ve a sıfırdan büyük olmak üzere bu tarz bir eşitlik verilmiş. Px artı 1 polinomunun x eksi a artı 1 ile bölümünden kalan a artı 2'dir. Bunu sıfıra eşitlersek şu ifadeyi x neye eşit olur? A eksi 1. Burada x yerine a eksi 1 yazalım. PA neye eşitmiş arkadaşlar? A artı 2'ye. Buna göre a kaçtır diyor. X yerine bir a koyalım. PA. Şuraya a yazdım. Buraya a yazarsam şurası 0 oluyor. A kare artı 3a eksi 13. Burası da a artı 2 idi. Bunu bize soru vermişti. O zaman a kare 3a'dan a çıktı 2a artı 2 eksi 2 olarak geçti. Eksi 15. Artı 5 eksi 3. A ya eksi 5 ya da a kaçtır? 3. Sıfırdan büyük dediği için soru 3'tür arkadaşlar.
Derecesi 4 olan px polinomu x küp eksi 16x ve bununla tam bölünmektedir. Şunu bir çarpanlara ayırırsak x parantezine aldık. X kare eksi 16. O zaman x, x eksi 4 ve x artı 4. Bu ifadeyi çarpanlara ayırırsak x, x kare artı 5x artı 4 sayın arkadaşlarım, x, x artı 4 artı 1. Şurayı ayırdık. X çarpı x artı 4 çarpı x artı 1. Buradan arkadaşlar her polinom çarpanlarına tam bölünür. Demek ki bu ifade de bizim 4. dereceden polinomun çarpanlarıymış. Şu ikisine bakarsak bizim 4. dereceden polinomda x var, x eksi 4 var, x artı 4 var, bir de x artı 1 var. Px bir de baş katsayısı olabilir a şeklinde. P3 84 demiş. A çarpı 3 çarpı eksi 1 çarpı 7 çarpı 4 84. Şurası 4 7 ile 84'ü sadeleştirsek 12, 3 kere 4 12, a eksi 1 çıktı sayın arkadaşlarım. P eksi 2, eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 6 çarpı artı 2 çarpı eksi 1. Dolayısıyla 2 kere 6 12, 24, eksi ile eksinin de çarpımı artı olduğu için cevabımız 24 çıkar. 14. sorumuzdayız. 3. dereceden baş katsayısı 2 olan bir polinom P4 10. Şimdi şuraya x eksi 4 yazalım. X eksi 2 yazalım. X eksi 1 yazalım. Baş katsayısı 2. Ve hepsi 10 çıkacaksa şuraya da 10 yazalım. Şu an bütün koşulları sağladı bakın. P4 10, P2 10, P1 10. P3 kaçtır diyor. X yerine 3 yazalım. Eksi 1, 1, 2, artı 10. 4, eksi 4 artı 10 kaç çıkar? 6. 15. sorumuzdayız. Baş katsayısı eksi 3 olan 4. dereceden bir px polinomunun x kare eksi x, 2x eksi 3 ile bölümünden kalan x artı 2'dir. Şimdi baş katsayısı eksi 3 olan 4. dereceden bir polinom. Bunun ile bölümünden kalan, burada bir ikinci dereceden denklem var. O zaman buraya da bir ikinci dereceden denklem yazalım. X kare artı bx artı c. Ve kalanı da neymiş? X artı 2. Bakın bölen çarpı bölüm artı kalan ve dördüncü dereceden oldu. Baş katsayısı da eksi 3. Px polinomunun sabit terimi eksi 7. P0 eksi 7. X yerine 0 yazıyorum. Şurası 0 yazarsam eksi 3 olur. Burası c olur. 9c. X'e 0 yazarsam artı 2. Eksi 7. Eksi 9. C'nin eksi 1 olduğunu görüyoruz.
Katsayılar toplamı eksi 5. X'e 1 yazın diyor. Eksi 3 çarpı 1 yazarsak 1 eksi 2 eksi 1 eksi 3 eksi 4. 1 eksi 1 gitti b artı 3 eşittir eksi 5. Burası 12b eksi 8, b de eksi 8 bölü 12 oldu. X eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diyor. Şimdi x yerine 2 koyacağız arkadaşlar. Eksi 3. 2'nin karesi 4. 4 eksi 4 0 eksi 3. 2'nin karesi 4 artı 2b eksi 16 bölü 12 eksi 1 ve 2 yazarsak artı 4. Bu işlemi yapmamızı istiyor. Şurası 9 oldu. Şunları sadeleştirirsek 4 ile 3 oldu. 9'u içeri dağıtalım. 9 kere 4 36. 9 ile burayı çarparsak eksi 12 eksi 9 artı 4. 36 eksi 12 24. 28, 28'den 9 çıkarsak cevabımız 19 çıkar. Px bir polinom olmak üzere px artı 1 çarpı px, p2x artı 20 ise p10 kaç olabilir? İki polinomu çarpınca normalde dereceleri büyür. Derece büyümemiş, aynı kalmış. Aynı px polinomuna eşit kalmış. O zaman bu sabit polinom olmalıdır arkadaşlar. Bir sayıya eşit olmalıdır. Yani k kare, k'yı bu tarafa attım. Eksi k, eksi 20 0, k, k, eksi 5 artı 4. K'ya 5 olmalıdır ya da eksi 4 olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız 5'tir. Çünkü şöyle x'li bir denklem olduğunu düşün. X ile x'i çarpsak x kare çıkar. Yine px'li bir şey çıkmaz. Dolayısıyla bu polinomun sabit polinom olma gibi bir zorunluluğu var. Umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.